Gideceğiz. Kadiruşağı Malatya'nın en çok hasar görmüş köylerinden birisi. Şu an araçla gidiyoruz. Kameramız sallanabilir. İdare edin. Zor şartlar altında yayın yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz o güzelim evler. Yılların evleri ne hale gelmiş. Yavaş yavaş gideceğiz. Buranın da Çeşmeli Konakmış. Doğduğum ev yazmış üstüne bir de vatandaş. Hemen sağ tarafımızda görüyorsunuz enkazlar, eski evler, ahşap evler, kerpiç evler. Şu sokaklar olduğu gibi yıkılmış. Buraya döneceğiz, tekrar geleceğiz ama biz Kadiruşağı'na doğru gidelim. Yine burada yeni evler de harabe olmuş şekilde değerli izleyicilerimiz. Şu anda hem araç kullanıyoruz hem mikrofondan sizlere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Yeşilyurt suyun merkezi, Yeşilyurt kültürün merkezi, Yeşilyurt ticaretin merkezi değerli izleyicilerimiz. Yeşilyurt iş insanları, hayırsever iş insanları çok meşhurdur. Onlar çok önemli kişilerdir. Ahmet Çalıklar buradan çıkmıştır. Yine Bağdatlı ailesi buradan çıkmıştır. Şahin ailesi yine buradan çıkmıştır. Yani bunlar hepsi Yeşilyurtlar Derneği kurmuşlar ve Yeşilyurt'ta önemli işler yapmışlardır. Şimdi biz de Yeşilyurt'tan hemen sırtından şeye doğru gideceğiz. Kadiruşağı'na doğru gideceğiz. İnekpınarı'nın olduğu bölgeye gideceğiz. Yine Şaban Dede Çeşmesi'nin kuruduğunu söylediler. Eğer denk gelirsek onu çekeceğiz. Yıkıntıları çekeceğiz. İnsanların dertlerini çekeceğiz. Bakacağız, buradan Atalar'a da gidiliyor. Kadiruşağı 9 kilometre yazıyor. Atalar dediğimiz Haçova, eski adıyla Haçova'ya doğru gidebilirsek oraya doğru gideceğiz. Seyit Uşağı'na gitmeye çalışacağız eğer yapabilirsek. Şu an sizlere gördüğümüz manzarayı yavaş yavaş açıklayacağız, söyleyeceğiz. Şu anda Kadiruşağı yolundayız. Yolculuğumuz devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda geldik merkeze doğru. Kadiruşağı'nın merkezine giderken yolda bir ev büyüklüğünde neredeyse kayaların dağdan koptuğunu görüyorsunuz. Kenara alınmış iş makinalarıyla. Şu anda bu gördüğünüz kayalar ve aşağıya yuvarlanan kayalar da var. Bu kayaların tamamı şu gördüğümüz sarp dağlardan kopup gelmiş. Bakın şu anda Kadiruşağı yolundayız. Kayaları görüyorsunuz. Koca koca kayalar. Ev büyüklüğünde tonlarca kilo ağırlığında kayalar, yer yer yol çatlamış ama çok şiddetli deprem burada etkisini göstermiş olmalı ki kaya parçaları dağlardan kopup işte böyle yolları kapatacak dereceye gelmiş. Şu anda sizlere bunları gösteriyoruz. Araç kullanıyorum.
Hem röportaj yapıyorum hem sunum yapıyorum. İşte görüyorsunuz kayalar olağanüstü şekilde yolun kenarlarına yuvarlanmış durumda. Hemen yol açılsın diye iş makinalarıyla birazcık kenarlara itilmiş olsa da şu anda kayaları görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Şu Hasan gösterebiliyor musun? Bakın şu karşıdan hemen sert kayalıklardan inanılmaz derecede büyük kayalar. Şu anda önümüzde de bir kayayı görüyorsunuz. Bakın bir araçtan daha büyük, bir kamyonetten daha büyük ve adeta yerleri oynatmış, yerleri çöktürmüş, yollar çatlamış. İşte bu kayaların hepsi dağlardan kopup gelen kayalar. Burası neresi? Burası Kadiruşağı, Yeşilyurt'a 10 kilometre uzaklıktaki Kadiruşağı Atalar yolu üzeri. Kadiruşağı'nın hemen yanı başı. İşte böyle kayaları sizlere göstermek istiyorum. Burada sizlere kayaları anlatmaya çalışıyorum. Deprem şiddetinin ne kadar büyük olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Sanki dinamit atmışlar da o koca dağlar yıkılmış. Koca koca kayaların hepsi yerle bir olmuş, tuz olmuş, buz olmuş ve buralara yolun kenarlarına ve aşağı uçurumlara doğru kayalar yuvarlanmış gitmiş. Bir anda tonlarca yük bu yollara binmiş, yollar bozulmuş, çatlamış, patlamış ama sonuç itibariyle tabii ki evler de yıkılmış diye duyduk. Oraya doğru zaten şu an gidiyoruz. Sizlere yoldaki kayaları göstermek, depremin şiddetini anlatmak için bakın görüyorsunuz. Buralar tertemizdi. Yeşilyurt Belediyesi buralar zamanda yolunu açmış, hatırlıyorum ben. Buralar adeta yol pırıl pırıldı. Ama şimdi moloz yığını gibi ve bir de koca kayaların yıkıldığı, yola serpildiği, savrulduğunu görüyoruz ve şahit oluyoruz. Dağların dibinde gidiyoruz. Şu anda o dağlardan kopan kayaların yolu ne hale getirdiğini sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi Yeşilyurt'tayız. Çırmıhtı'nın hemen 10 kilometre yakınında Kadiruşağı Köyü'ne doğru gidiyoruz. Kadiruşağı Köyü'nde de çok ciddi hasarlar meydana gelmiş. İşte kayaları tekrar anlatmaya gerek yok. Yolun üzerindeki kayaları görüyorsunuz. Evet, tekrar size bilgiler vermeye devam edeceğiz. Evet, görüyorsunuz dağların sarplığını, o kayaların koptuğunu anlatmıştık. Bir de karşıdan çekiyoruz. Şu anda hem aracımızla gidiyoruz hem de sizlere bilgiler sunuyoruz. Burası dediğimiz gibi İnekpınarı'nın olduğu yerin üst tarafı.
Kadiruşağı köyünün yakınında kayalıkların yollara nasıl düştüğünü, kayaların yollarda nasıl hasarlar oluşturduğunu, sarp dağların adeta yerinden oynayarak dağlar yürütüldü diyor ya, ayette öyle diyor. Yine Zelzele suresinde de söylüyor Yüce Rabbimiz. İzâ zulzilatul ardu zilzâleha ve ahracetil ardu esqâleha ve kâlel insanu mâ leha yevme izin tuhaddisu ehbâreha diye devam eder. İla ahir ayet devam eder. Yine dağların yürütüldüğü ve şiddetli bir şekilde ayette anlatıldığı gibi demek ki dağların yürütülmesi bu demekmiş. Dağların kopması bu demekmiş. Dağların yarılması bu demekmiş. Dağların birbirinden ayrılması bu demekmiş. Şu anda tekrar bildiriyorum. Kadiruşağı köyündeyiz. Köyüne doğru yaklaştık ve çekimlerimize devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Kadiruşağı köyündeyiz. Kadiruşağı adeta haritadan silinmiş bir durumda. Depremin en çok hissedildiği, depremin en çok vurduğu, depremin en çok yerle bir ettiği, hayırsever iş insanlarının, fabrikatörlerin, zenginlerin aslının merkezinin olduğu. Ateş ailesinden hatırlıyoruz, Demir ailesinden hatırlıyoruz. Birçok ailenin organize sanayi bölgesine yatırım yaptığı insanların, ailelerin şu anda köyündeyiz. Geldiği kökendeyiz. Kadiruşağı'nın bir özelliği daha var. Çırmıhtı'nın yani Yeşilyurt merkezinin birçok insanın aslı da buradan gitme. Herkes babaannemiz buralı derler. Yani Kadiruşağı bir merkez aslında bir yerde de. Şu anda depremin izleri tamamen burada en ağır şekilde gözüküyor. Şimdi ben sizlere hemen şurada sol taraftan başlayayım. Yerle bir olmuş. Tabii ahşap evler var, mertekler var, hizanlar var. Burada kerpiç evler tamamen yıkılmış, taş evler yıkılmış. Burada da görüyorsunuz hiç neredeyse tamamen haritadan silinmiş. Yani olağanüstü şekilde burası bir yıkıntı halinde. Burada bir iş makinesi çalışıyor, enkaz kaldırmaya çalışıyor. Enkazda çalışmalar devam ediyor. İş makineler yavaş yavaş girmeye başladılar. Bugün 19. günü depremin. Bakın görüyorsunuz, burası köyün en yoğun olduğu merkezlerden birisi. Taş üstünde taş kalmamış adeta. Eşyalar, çıkarılabilen eşyalar dışarıya çıkarılmış ama onlardan da bir hayır gelmez. Olağanüstü Yıkık bir şekilde. Hasan şu anda burayı çekerken aynı zamanda burası Hasan'ın da köyü. Hasan Alan kameraman kardeşimin köyü. Şu anda kendi köyünün, kendi akrabalarının, kendi kökeninin geldiği yerlerin görüntülerini çekmek onun için kolay olmazsa gerek. O da bu duyguyu yaşıyor, o da bu acıyı yaşıyor. Eminiz. Şu anda iş makinası yolu biraz kapatmış durumda. Biz şöyle biraz kenardan şu üst yoldan gidelim. Nereye baksanız yıkıntı var. Nereye baksanız hüzün var. Nereye baksanız enkaz var değerli izleyicilerimiz. Biz buradan mümkün olduğu kadar sizlere Kadiruşağı'nda neler yaşandı, Kadiruşağı nasıl haritadan silindi, Kadiruşağı nasıl yerle bir oldu onu göstermeye çalışıyoruz. Deprem bir gerçek, deprem bir vaka. Fakat depremin acılarını, depremde insanların köylerinin ne halde olduğunu da bir haberci olarak, programcı olarak Malatya Vuslat TV her yerde diyoruz ve Malatya Vuslat TV her yerde Kadiruşağı'na da geldik. Yolumuz uzundu, meşakkatliydi. Yolda gelirken de zaten kayaların hepsi yollara dökülmüştü. Bakın görüyorsunuz, sizlere bu manzaraları, burada yaşanmışlıkları göstermeye çalışıyoruz. Buradan izleyenler diyecekler ki benim evim, dayımın evi, amcamın evi, doğduğum yer diyecekler, hüzünlenecekler, farkındayız. Ama taş üstünde taş kalmamış. Burası çok büyük bir yıkım yaşamış. Kadiruşağı haritadan adeta silinmiş diyebileceğimiz bir noktadayız. Yıkıntılar arasında geçiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Çünkü burası iki deprem, bir de sonunda da o da şiddetli, artçı depremdi ama o da şiddetliydi. 3 depremi üst üste yaşadı. Bir hafta içinde 3 depremi yaşadı. Ve aynı zamanda yaklaşık 19 gün içerisinde de 9000 artçı sarsıntı oldu. 9000 artçı sarsıntı dile kolay. Hasan çekiyor musun? Bak. Hiç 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 sağlam taş üstünde taş kalmamış. Hiç sağlam ev yok burada. Kadiruşağı'ndayız. Tekrar ediyoruz. Burada insanlar hayvancılıkla geçinirler. Dağların arasında küçük tatlı bir köydü burası. Yeşilyurt merkezi 10 kilometre uzaklıktaydı. Hayvancılıkla geçiniyordu insanlar. Tarım çok fazla yok çünkü öyle çok düz arazileri yok. Ama hayvancılık ağırlıklı olarak geçim kaynaklarıydı. Arıcılık yapıyordu bazı aileler. Ama şimdi burada ciddi anlamda bir hasar var. Evlerin içini görüyorsunuz. Buradan sizlere göstermeye çalışıyoruz. Burada insanlar yaşıyordu. Bu gördüğünüz köyün ara sokaklarıydı. Bakın ben burada konuşurken Hasan size detayları gösteriyor zaten. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Gözünün çarptıklarını sizlere göstermeye çalışıyor. Yani yıkıntı ve enkazdan başka anlatacak çok fazla bir şey yok. Ama en azından hiç olmasa Kadiruşağı'nın ne hale geldiğini, haritadan nasıl silindiğini, bir köyün nasıl yerle bir olduğunu anlatan manzaraları göstermeye çalışıyoruz. İçler acısı, olağanüstü kötü bir durum burası.
Depremin en çok hissedildiği yerlerden biri olduğuna inanıyoruz. Şu anda da zaten devam ediyoruz. Hasan'ın köyü burası. Hasan Alan'ın. Şu an kameraman arkadaşım, genç arkadaşımın köyü. Ailesinden yakınlar hep burada oturuyorlar. Teyzeleri burada var. Amcalarından işte bir şekilde yakınları burada oturuyorlar. Onlar da mutlaka köyü boşalttılar. Tek tük insanlar buradalar. Her taraf çamur, balçık içerisinde. Sular patlamış. Bir şekilde burada olağanüstü kötü bir durum var. Bey amca geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Taş üstünde taş kalmamış neredeyse ya.
Evet.
Ne kadar nüfusunuz vardı?
70 hane.
70 haneydi.
Evet.
Tamamı yıkıldı.
Aynı.
Yerle bir oldu.
Evet.
Neredeyse haritadan silindi.
Evet.
O gün burada mıydın?
Evet.
Yani o feryat figan can kaybı var mı?
Yok çok şükür. Hep şu köprünün başına toplaştılar. Bir çadır kurduk. Kimse evlere sokmadık.
Bu ikinci depremde oldu değil mi?
Evet. İkinci depremde o
Yani birinci depremde eğer böyle olsaydı bu şekil,
hiç kimse kalmazdı. Hep ölürdü.
yani birinci depremde yıkıldı bir kısmı ama
Yok. Hiçbir şey yıkılmadı.
birinci depremde hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. İkinci depremde de o öğle depreminde de yerime yesken oldu. Hep bu milleti içerilere koymadık. Buraya bir çadır kurduk.
Hemen
Hemen kimseye de içeri bırakmadık.
yani eğer burada can kaybı olmadıysa sizin duyarlılığınız hep birlik beraberlik olmanız lazım.
Evet, öyleydi.
Sonra deprem olduğunda baktınız ki toz, duman, artık kıyamet.
İşte ya böyle geldi. Biz bir saniyede yerime esken etti.
Koca dağlarda kayalar kopmuştu gelirken.
Evet, o yan kayalarda kopma, çok kopma oldu. Orada da evler vardı. Onlar da işte mallarını, canlarını dağa bıraktılar. Benim de 72 sene malım öldü ha burada.
Öyle mi?
Evet.
Büyük baş mı küçük baş mı?
Bir şey küçük başladı.
Küçük baş.
Besliydi yani.
Peki toplamda kaç çok hayvan telef oldu mu?
Çok 200'e fazla oldu. En büyük şey benimki oldu.
Öyle mi?
Evet, 72 sene.
72 tane hayvan telef oldu.
Evet, hiç çıkartamadık.
Yani tabii onları ancak canınızı kurtardınız.
Onlara kavuşamadık yani. Benim hadi ya evim oradaydı. Oraya komple çöktüğü gibi enkazın altına kaldı, boğuldu gitti.
Evet, abi sen de o gün buradaydın. Evet.
Ama hep millet orada.
Evet, geçeceğim oraya şimdi. Sen nereye gidiyorsun, nereden geliyorsun, ne yapıyorsun?
Ben enkazda geliyorum abi.
Öyle mi?
Evet biraz
Sen de hayvanların falan var mıydı?
vardı abi, vardı ama kurtardık çok şükür.
Öyle mi? Ama evler yerle bir oldu.
Ölen olmadı. Evet, evler yerle bir oldu işte gördüğünüz gibi.
Yani hiç bu kadar çok dehşet olmuş ya. Taş üstünde taş kalmamış.
Aşırı derecede, aşırı derece canımızı zor kurtardık. Allah'tan o gece girmedik içeri. Hepimiz orada köyün dışına çıktık.
Derme çatma bir çadır yaptık, orada kaldık.
Yani gece deprem oldu, siz hemen toplandınız, köyün dışına çıktınız. İyi ki çıktınız, öğlende de ikinci deprem oldu.
Evet, girmedik, hiç girmedik. Allah'tan yani can kaybımız o yüzden olmadı abi.
Yoksa?
Yoksa hepimiz ölürdük.
Evet, çok çok geçmiş olsun kardeşim. Evet, vatandaş gerçekten üzgün, hüzünlü. Hayvanlarını kaybetmişler. 200'den fazla hayvan burada geçimlerini sağladıkları büyükbaş, küçükbaş hayvanlarını kaybetmişler. Evlerini kaybetmişler. Yeşil Köşk yazmış çok sevdiği evine. Yeşil Köşk yazmış ama yeşili tonları değişmiş. Köşk de köşklükten çıkmış tabii ki. Sevdiği evine öyle bir isim takmış. Burada tavuklar kalmış hemen şurada. Onlar da böyle sahipsiz şekilde. Yine balçık her taraf çamur. Her taraf çamur deryası gibi. İnsanlar yine buralardalar. Koşturmaca var. Enkazdan çıkmaya çalışıyorlar. Buraya yardım dağıtılıyor. Yardımlar geliyor. İş makineleri burada çalışıyor. Vatandaş ilk depremde sarsıntı olmuş. Evler çatlamaya başlamış. Sabahın saat 4.17'den sonra meydana toplanmışlar. Ondan sonra o sırada evler çatlamış. Deprem şiddetini göstermiş değerli izleyicilerimiz. Ne olduysa ikinci depremde olmuş. Gündüz olan deprem aslında 7.6 diyorlar fakat gündüz depremi geceninkinden çok daha şiddetliydi. Bakın burada bir araç ne hale gelmiş. Yine evler yıkılmış. Mümkün olduğu kadar göstermeye çalışıyoruz. Vatandaş 19 gün geçmesine rağmen daha hala tazeliğini koruyor. Daha hala ister istemez bir sıkıntı içerisindeler. Her taraf çamur, balçık. Biz de biraz zor yürüyoruz ama olsun. Biz Malatya Vuslat TV olarak her yerde olacağımıza söz vermiştik. Her yerde olacağız. Ali Seydi ve Zeliha kıl çayratır diyor. Çeşmeler boş akıyor. Bu çeşmenin yalaklarında hayvanlar sular içiyorlardı. Ama o hayvanlar telef oldu. Canlarını kurtaranlar da karşı dağlardalar şu anda. Görüyorsunuz Hasan, zoom girebiliyor musun? Bakın koyunlar oradalar. Burası Kadiruşağı Köyü. Yıkıntıları, enkazları kaldırmaya çalışıyorlar. Buradan AFAD göre vatandaşa yardım ediliyor. Biraz oraya doğru gidelim. İnsanların dertlerini, insanların isteklerini, insanların acılarını paylaşmak istiyoruz. Acılar paylaşıldıkça azalır, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır derler. Biz de acıları paylaşmak için buradayız Malatya Vuslat TV olarak. Bakın görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Engelli aracı burada. Evler harabe gibi. UMKE ekipleri buradalar. UMKE çalışmalarını devam ettiriyor. Biraz köyün dışına çadırlar kurulmuş. Evlerin, meskenlerin dışına çadırlar kurulmuş. Burada bir yaşam devam ettiriliyor zor da olsa. Arkadaşlar kolay gelsin.
Evet, UMKE ekiplerimiz buradalar. Notlarını alıyorlar, listelerini yapıyorlar. İhtiyaçları belirliyorlar. Merhabalar.
Merhabalar, merhaba. Çok geçmiş olsun.
Malatya mı, nereden?
Biz Isparta'dan geldik.
Isparta'dan geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Isparta UMKE ekibi.
Yani Gül şehrinin gül insanları.
Evet, geldik. Doktorumuz muayene yapıyor. Bizde olan ilaçlardan veriyoruz. Olmayanları da yazıyoruz. Çadır eczanelerimizden temin ediyorlar.
Yani bu zor günde geldiniz.
Tabii ki geldik.
Isparta'da da, evet, Isparta'da siz de yaşadınız.
Türkiye burada. Hı. Yaşadık ama tabii sizlerin yaşadığınızın %1'i, binde biri belki. Çok değil.
Değil mi? Yani haritadan adeta silinmiş bir köy burası.
Evet tabii ki. Allah yardımcısı olsun herkesin.
Gör, taş parçalanmış. Evet, hocamız, doktorumuz buradalar. Hocam herkesi dinliyor. İlaçlarını yazıyorlar. Bebek mamaları getirmişler kendileriyle birlikte görüyoruz. İyi ki devletimiz var. İyi ki UMKE ekipleri var. AFAD'ımız var. Kızılay'ımız var. Sonuç itibariyle devletimizin milletimizle birlikte olduğu. Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz de Isparta ekibi.
Yok, ben Malatya'da çalışıyorum da arkadaşlar Isparta ekibi.
Malatya'da. Evet. Nasıl bir hastalık, herhangi bir şey inşallah yoktur.
Yok, şu an salgın hastalık yok şu an için. Ama hastaları tek tek muayene ediyoruz.
Yok ha yazdırdım Emre.
İlaçlarını yazıyoruz. İhtiyaçları neyse onları karşılamaya çalışıyoruz.
He he.
Elimizden gelen yardım yapmaya çalışıyoruz yani.
Yok ben yazdım, Boğaziçi yazdım.
Ne mutlu hocam. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, beyaz yakalılar burada. Doktorlarımız burada. İnsanlarımız, gençlerimiz buradalar. Devam edeceğiz, konuşacağız onlarla da. Yine de AFAD çadır olmasına rağmen çadırına güllerini koymuş. Orada ayetleri asmış. Ayetini çadırının başına asmış. Yine inançlarını kaybetmemiş. Evet. Ayetel Kürsi'yi asmışlar orada. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzu sinetun ve la nevm. Evet, devam ediyor ve o şekilde gençler buradalar, ilaçlarını yazanlar. Biz buradan devam edeceğiz. Gençler burada mıydık hepimiz?
Buradaydık. Buradaydık.
Yani ikinci deprem öyle yapmış ya hep. Yani özellikle.
He, ikinci depremde tamamen yerle bir oldu. İkinci depremde. Birincide çok bir şey yapmadı. Biraz hasar gördü. İkinci depremde saat 1.30'da falan.
Ama iyi ki hepiniz hemen toplanmışsınız, köprünün başına gelmişsiniz.
Biz şey yaptık ya, içeri girmedik depremden.
Bilinçli davrandık.
Birinci depremden çıktık, daha içeri girmedik. Sallamaya başlayınca biz daha içeri girmeyince herkes bir dışarıda meydana toplandı.
Evet.
Çok şükür can kaybımız yok. Hamdolsun.
Evet, burada araçlar 23 plaka gelmiş.
Allah'a hamdolsun.
Araçlar da devam ediyor. Evet.
Ondan sonra çok şükür işte Allah'a hamdolsun, can kaybı yok. Mal kaybı ufak tefek oldu.
Hayvanlarınız kayboldu, hayvanlarınız.
He, hayvanlarda telef olan oldu. İşte ahırlar yıkıldı. İşte herkesin işte
Ama en ağır hasarı sanki Kadiruşağı almış.
burası aldı. He. Çünkü evler eski olduğu için toprağıydı. Zaten hep hasar.